Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün nar ekşisi yapacağız. Böyle ekşi narlardan alıyoruz. 5 kilo tepsinin içinde var. 5 kilo bir torbada ve bir 5 kilo da kenarda doğradıklarımız var. 15 kilo ekşi nar alıyoruz. Bu şekilde kabuklarından bütün tanelerini çıkarıp bunları bir katı meyve sıkacağından geçireceğiz. Suyunu çekirdeğinden ayıracağız. Bütün narlarımızı bu şekilde temizleyip tane olarak önce kenarda bir toplayalım hepsini. 15 kilo nardan yapıyoruz bunu ve temizlediğimiz çekirdekleri katı meyve makinesinden, sıkacağından çekiyoruz. Çekirdekleri ayrılıyor ve suyu kalıyor sadece, bakın. Önce böyle bir kapta narların suyunu biriktiriyoruz. Bütün hepsini narlarımızın bu şekilde yapacağız. Daha sonra bir çelik tencereye ve bir emaye tencereye ikiye böldüm. Çünkü bu şekilde pişmesi daha kısa sürüyor. Sıvı çok olduğu zaman çok daha uzun kaynatmak gerekiyor. Şimdi böyle tencerede ara ara karıştıracağız. Bu üzerinde oluşan köpüğü bir kaşık yardımıyla alalım. Bunu koyulaşıncaya kadar yaklaşık en az 5 saat, 6 saat, eğer miktar daha çoksa daha uzun süre kaynatacağız. Biz 5-6 saat arası kaynattık bunu. Gittikçe koyulaşacaktır. Ara ara karıştırıyoruz. Evet. 5-6 saatin sonunda bakın ocağın altını kapattık. Koyulaştı iyice. Bu kadarı yeterli. Şimdi bunu cam şişelere topluyoruz. 1,5 kilodan çok az, biraz daha fazla oldu. Çıkan miktar bu arkadaşlar. Kıvamı daha iyi. Biraz beklettiğince, biraz soğuduğu zaman biraz daha koyulaşıyor bakın. Şu anda kıvamı bu şekilde. Uzun süreli bunu güneş görmeyen kapalı bir yerde saklayacağız. Karanlık yerde saklamamız gerekiyor. Kullanacağımız miktarı çıkarıp kullanacağız. Diğeri yine karanlık yerde kalacaktır. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin diyelim. Doğal, natürel, kendi yaptığımız bir nar ekşimiz kullanıma hazır.